Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. YouTube'a yeni geldim. Ben 9 yaşındayım. Adım Hamza, soyadım Tangut. Kedimi de tanıtacaktım ama o şu an gelmek istemiyor. Diğer videolarda inşallah görünür. Ben 3. sınıfta okuyorum. Ve ilkokul Vesile Dikmen'de okuyorum. Kedim tekir cinsi. Şimdi geldi. Kedim tekil. <laughs> Gelmek istemiyor. Gördüğünüz kadarıyla. Yaşı 1 mi 2 mi öyle. 2 günde bir video gelecek. Farklı içeriklerle oyun videosu da gelecek. Videolarımı beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Hangi videoyu istiyorsanız yoruma yazabilirsiniz. Yorumlara bakacağım. Görüşürüz.